Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu dalgalar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan onuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi yirmi dört olacak. Sevgili arkadaşlar, güncel testleri çözüyoruz biliyorsunuz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte güncellendi ve muhtemeldir ki iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizlerde de yine bu testleri kullanıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Ben bütün bu kazanım kavrama testlerinin en yeni, en güncel, en taze testlerini arkadaşlar çözüyorum. Buraya da linkini koyuyorum oynatma listesinin. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm kazanım kavrama testlerinin çözümlerine sırasıyla konu anlatımlı ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar her fırsatta da söylüyorum, çalışma defteri var ki bu testte çokça anacağım onu. Çalışma defteri kitabının arkadaşlar ve aynı zamanda tekrar testi e, kitabının da arkadaşlar tüm çözümlerini konu anlatımlı olarak kanalımda bulabilirsiniz. Buraya linkini koyacağım yine. Burada i harfi çıkar ya, o i harfine bastığınızda kısa yolları çıkar. E, fizik çözüyoruz. Kanalımız matematik kanalı. Matematik boş durur mu arkadaşlar? Daha da fazlası hem kazanım kavrama çalışma defteri tekrar testleri, ayrıca O G M materyal soru havuzu var biliyorsunuz. Bunların tüm çözümleri arkadaşlar testlerin e, kanalımda mevcuttur. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki, iki adet diyapozon şekildeki gibi yerleştiriliyor. Gördüm gördüm. Bir nolu diyapozonun plastik bir tokmakla vurulduğunda iki nolu diyapozon titreşmediği gözlemleniyor. Hmm, neden acaba? Hemen anladık değil mi? Buna göre iki nolu diyapozonun titreşebilmesi için löp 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 işlemlerinden hangilerinin yapılması yeterlidir? Arkadaşlar neden titreşmedi? Çünkü özdeş değil. Eğer buradaki diyapozonla buradaki diyapozon özdeş olaydı bu arkadaş da titreşirdi. Yani özdeş diyapozonlar kullanmak benim doğru cevabım. Diğer tarafta daha şiddetli vurmak. Arkadaşlar her diyapozonun kendine has frekansları var biliyorsunuz. Hatta rezonansı anlatabilmek için bu diyapozonlar kullanılıyor biliyorsunuz. Daha şiddetli vurduğumda arkadaş özdeş değil. Burada üretilen biliyorsunuz frekans neye bağlıydı arkadaşlar? Frekans kaynağa bağlıydı. Kaynakta üretilen, ben buna istediğim kadar e, vurayım değil mi? E, kaynağa bağlı olduğu için aynı özdeş olması lazım ki bu arkadaş da titreşebilsin. Daha şiddetli vurmak e, çare değil. Aralarındaki mesafeyi azaltmak da çare değil. Ortamla alakalı. Ortam hızı belirliyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, trik nokta diyapazonların özdeş olmasıdır. Yalnız üç diyor, C'yi işaretliyorum. Geldim ikiye. Şimdi bu iki de arkadaşlar klasiklerden bir tanesi. Pek çok arkadaşın yanılabileceği, hatta benim de çok kere tuzağa düştüğüm bir sorudur. O da şudur.
Şekilde eşit kare bölmeli sabit, bak eşit, sabit derinlikli homojen bir ortam, homojen ortam. Ok yönünde ilerlemekte, bak ok yönünde ilerlemekte. Özellikle altını çiz. Neden söyleyeceğim. Periyodik dalgaların görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların dalga boyu, frekans, yayılma hızı niceliklerden hangileri artmıştır? Önce yanlış çözeceğim arkadaşlar. Hepimizin yaptığı yanlış. Sonra da doğrusu ne olmalıydı göreceğiz. Evet bakıyorum değil mi? Hop şuradaki dalga boyu biraz fazla. Şuradaki tepe tepe biraz daha az. Şuradaki daha da az. Yani gittikçe ne olmuş arkadaşlar? Artmış. Dalga boyu artmış. E, dalga boyu artarsa yayılma hızı da lambda çarpı e, F'ti arkadaşlar. Lambda arttığına göre benim hızım da artar gibi bunu söylerim. İşte en büyük hata. Yaptığımız hata ne arkadaşlar? Ben bu dalgalara soldan sağa değil sağdan sola bakmalıyım. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar bakın şu dalga ilk üretilen dalga. İlk üretilen dalga bu. Daha sonra ikinci dalga bu. Üçüncü dalga da bu. Sağdan sola bakmalıyım. Dikkat edersen dalga boyum gittikçe artmıyor, azalıyor. Soldan sağa bakmalıyım. Dalga boyu artmaz. Ne artıyor burada arkadaşlar? Frekans artıyor. Frekans bakın dalga boyum azalmış, frekansım artıyor. T e, e, art, azalıyor, frekansım artıyor sevgili arkadaşlar. Yayılma hızı ortama bağlıydı. Homojen bir ortam. Ortamda herhangi bir değişiklik yok. Ortamda bir değişiklik olmadığı için yayılma hızında da bir değişiklik olmaz. Yalnızca ikidir. İşte bu klasik Kızılderili numarasının olayı da budur arkadaşlar. İlk üretilen dalganın bu olduğunu fark etmemiz lazım. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga. Dalga dalga geliyorlardı. Sen şurada dursan baksan ilk sana kim hangi dalga ulaşır şu. Çünkü ilk üretilen budur arkadaşlar. Konu kapanmıştır. Bu numaraları yemeyin. üç numara. Aa, bak bu üç numara sevgili arkadaşlar çalışma defteri dedim ya sana. Çalışma defterinde de çok güzel hem anlatıyor. Aç, hatırlıyor muyum kısımları var. Hatırlıyor muyum diye çalışma defterinde. Onları okumanızı çok tavsiye ederim. Orada da detay detay anlatıyor. Direkt ona benzer bir soru biraz daha karıştırılmak istenmiş. Okuyalım. Cam bir şişede belli miktarda su vardır. Hop, cam şişemiz belli miktar su var. Tamam. Şişeye önce üfleniyor, sonra sabit bir cetvelle vurularak çıkan ses inceleniyor. Aradaki fark ne arkadaşlar? Aradaki fark üflediğimizde havayla alakalı bir durum gerçekleşiyor. Vurduğumuzda da suyla alakalı. Güzel. Buna göre diyor löp löp lüp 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 yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar doğrunun peşindeyiz. Şişeye su ilave edilerek, hop gelin ilave edelim. Şişeye su ilave ettik. Ne olur? Şişe su buraya kadar gelir.
Tekrar üflendiğinde çıkan ses daha ince olur. Arkadaşlar olur mu? Evet olur. Neden olur? Çünkü bakın üflediğimizde arkadaşlar burada titreşen hava molekülleridir. Ee, hava molekülleri azaldığı için titreşimleri daha da artar, frekansları artar. Hatta sen bunu deneylemede yapmıştın değil mi? Şişeleri üflediğimizde bunda daha kalın, şunda daha ince ses çıkar diye değil mi? Çok kere denemişsindir. Bunun sebebi havanın daha az olmasıdır. Doğrudur. Vurduğumuzda suyla ilgileneceğiz, ona bakalım. Şişeden bir miktar su dökülerek tekrar üflendiğinde çıkan sesin frekansı değişmez. Şimdi az önce bahsettik arkadaşlar. Hava miktarı değiştiğinde frekansım da değişir. Zaten frekanstan dolayı ince kalın olur değil mi? Frekansı artınca arkadaşlar daha ince duyarız sesleri. Değişmez olur mu? Değişir. Şişeye su ilave edilerek tekrar şişeye su ilave ettim. Tamam. Tekrar cetvelle vurulduğunda çıkan ses daha ince olur. Hayır. Bak bu sefer de arkadaşlar e, moleküllerim fazlalaştı. E, frekansım azalır. Daha tok çıkar. Daha e, pes çıkar arkadaşlar. İnce değil kalın olur. Bu da yanlış. Yalnız bir diyoruz. üçe de A dedik. Dediğim gibi çalışma defterinde bunun çok güzel örneği de var. Geldim dört numaraya. Ha, bu dört numarayı çizmek istiyorum ya. Aynı ortamda, hatta bunda var ya çok güzel anlatacağım. Bak şurada ikinciden de gördüğümüz üzere hızla, işte frekansla, lambda ile alakalı kısımları göreceğiz arkadaşlar. Aynı ortamda yayılan K L M ses dalgalarının genlik ve frekansları tabloda gibidir. Tablodaki gibidir. Buna göre dalgalar ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Direkt cevabı vermeyeceğim ben sana, bak şöyle hepsini de eşit şeyde bir görelim arkadaşlar. Hop şöyle. Şimdi şu arkadaş şöyle olsun. Genliğim üç A, M'yi çizeceğim önce. M, L, K. Çünkü en büyük genlik onda, onu e, onun alanına girmemek için önce onu çizmek istiyorum. Hadi kalemim yapma be. Kalemin ucu intihar etti. O zaman ne yapıyoruz böyle durumlarda arkadaşlar? Matematik kalemimi kullanacağım değil mi? İyi. Kalem, matematik kalemimin ucunu da kırdım. Neyse gelsin bakayım. Geldi. Arkadaşlar bak genlik benim yüksekliğim değil mi? Hop ve F. Bir tane dalga var. Hop bir tane dalga şöyle geldi. Güzel. Sevgili arkadaşlar ikincisinde genlik iki A, frekansım iki F. Yani bu arkadaşın ha, geldi galiba. Güzel, tamam. Yerine geldi. Sevgili arkadaşlar bu sefer iki F dediği için iki tane dalga göreceğim. İki dalga göreceğim ve hop genliğim de bunun e, üçte ikisi kadar. Şimdi K'ya geldim. K'nın genliği A kadar arkadaşlar, frekansı üç. Burada üç tane dalga göreceğim.
Ve frekans şeyim de genliğim de dikkat edersen hop daha küçük. Şimdi okuyalım bakalım. Bak bütün olup biten bu arkadaşlar. Buna göre dalgaları hangisi yanlıştır? Yanlışı arıyorum. M'nin taşıdığı enerji en büyüktür. Arkadaşlar genlik, genlik enerjiyle alakalı değil mi? Hangisinin genliği yüksekse onun enerjisi daha büyüktür. Bu doğrudur. K sesi en incedir. K'ya bakıyorum. Arkadaşlar frekans kimin daha fazla? K'nın değil mi? Çünkü bakın burada bir tane e, T zamanda bir tane dalga görüyorum, iki tane görüyorum, üç tane görüyorum. Bunun frekansı üç. Zaten söylemişti üç. Bunun iki, bunun da bir. Demek ki daha ince olur. Doğrudur. Frekans artırılınca ince duyuyorduk sesleri. C. Dalga boyu en büyük olan K dalgasıdır. Arkadaşlar nanay bak dalga boyu bu kadar. En büyük M'dir. Dalga boyu bu. Yanlış, yanlışı bulduk. Dalgaların ortamdaki yayılma hızları eşittir. Sanki farklı gibi duruyor değil mi? Arkadaşlar eşittir. Neden eşittir? Çünkü ortam aynı. Aynı ortamda hız ortama bağlıydı. Bakın aynı ortam diyor. Buradan da nasıl şey yaparız? Bak lambda çarpı F değil mi hız? Evet. Bak bunun üç, e, lambdasına da bir diyelim arkadaşlar. bir çarpı üç, üç yapar. Bak bunun lambdası üç. Şurayı bir ölçersem üç. Frekansı da bir. üç ile biri çarp gene üç. Ne kadar güzel değil mi? Lambda çarpı F. Bak bunun da arkadaşlar frekansı iki, lambdası da bir buçuk. Burası üç olursa, burası bir olursa bir buçuk. bir buçukla ikiyi çarp ve gene üç. Gördün mü? Harika bir ahenk var. Şiddeti en yüksek olan M'dir. Evet arkadaşlar, enerjisi, enerji şiddetle doğru orantılıydı. Enerjisi yükselen şiddetli deriz. Bu da doğru. beş ile devam etmemek için hiçbir sebebimiz yok. beş ile devam edelim o vakit. Uzunlukları eşit, birleşim noktası O olan X ve Y yaylarından Y yayının birim uzunluğunun kütlesi X'inkinden büyüktür. Arkadaşlar ne yaptı? Lafı uzattı. Ee, e, kıssadan ise şunu dedi. Bu daha kalın, bu daha ince. Daha diyelim tabii ki. İnce kalın, biliyorsun kalınlık ve incelik de göreceli bir kavram. Daha kalın, daha ince. Konu kapanmıştır. Ee, yayların uçlarından şekildeki gibi eşit genlikli, eşit genlikli dediğimiz değil mi? Enerjileri aynı gibi. K ve L atmaları aynı anda gönderildiğine göre atmaların hareket durumları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Sevgili arkadaşlar, kesinlikle doğru olanın peşindeyim. L atması O noktasına geldiğinde baş aşağı yansır. Arkadaşlar inceden kalına, bir dakika hangisi daha şeydi ya? Y y'nin birim kütlesi büyüktür. Daha kalın. A, Y'nin daha şeydi kalın. Tamam. Baş aşağı yansır.
L, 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 L. Bir dakika ya, L nerede? Ha, L atması burada ya. Ben de L'yi burada arıyorum, iyi mi? L atması O noktasına geldiğinde baş aşağı mı yansır arkadaşlar? Hayır. Çünkü kalından inceye gelince neydi? Serbest ee, engel diye söylüyorduk değil mi arkadaşlar? Duvar değil, serbest. Kalından inceye geldiğinde baş yukarı gelen baş aşağı gider arkadaşlar. Bu arkadaş yanlış. K ve L atması O noktasında karşılaşır. Öyle mi? Hocam eşit mesafe. Arkadaşlar hızları hakkında bir bilgim yok. Şuraya olan uzaklıkları arasında bir bilgim yok. O noktasına aynı anda geldiklerine dair elimde net bir bilgi yok. Kesinlikle diyor. C. X yayındaki atmaların hızı Y yayındakilerden büyüktür. Doğru mu? Doğru. Çünkü arkadaşlar hız ortama bağlıydı ve ince yaylarda atmalarım kalın yaydan daha hızlı ilerlerdi. Demek ki kesinlikle doğru dediğim şıkkım benim C olur. Diğerleri de hızlıca bakalım neden yanlış. K atması O noktasına geldiğinde Y yayına iletilen atmanın genişliği yansıyan atmanın genişliğinden büyüktür. Arkadaşlar bu da duruma göre değişiyordu değil mi? Kesinlik söyleyemem. Yansıyan atmaların genlikleri iletilen atmanın genliklerinden büyüktür. Aynı şekilde bunları kıyaslama şansım olmaz. C'yi yapıştırırım. Hiç polemiğe girmeden altı ile devam ederim. altı der ki ne? Ses ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bak doğruyu anlatmak için ne kadar güzel fırsatlar yakalamışlar arkadaşlar. Bize konuyu illa öğretecekler yani. A'yı okuyalım. Yanlıştır. Frekansı düşük olan seslere ince ses denir. Oo, baştan kaybettim beni. A'yı buldum bile. Dikkat edersen bak üçüncü soruda konuştuk, dörtte konuştuk ince kalını. Arkadaşlar frekans yüksek olursa ince ses oluyor. Direkt yakaladık. Ama diğerlerini de bilgilenelim. Neden doğru? Sesin sert bir yüzeye çarpıp geri dönmesine yankı denir. Eko da denir biliyorsunuz. Hani çok severiz böyle dağlara bayırlara gittiğimizde duvara karşı söyleyip mağaralarda olabilir. Ya da boş bir odada. Ses dalgaları kaynaktan uzaklaştıkça sesin şiddeti azalır. Doğrudur. Farklı bir odada çalınan keman ile gitar sesinin birbirine ayırt edilme özelliğine tını denir. Bak ne kadar güzel. Bir ses kaynağının ürettiği dalgalardan etkilenen başka bir kaynak titreşebilir. Pekala titreşir. yedi numara. Gelsin bakalım ne diyor. Oo güzel. yedi numara. Oluşturan bir dalganın ilerlemesi sırasında ortam üzerindeki P noktasının hareketi şekilde verilmiştir. Bakın P önce arkadaşlar buraya ne diyorduk biz? Denge konumu değil mi? Denge konumu. Bakın önce arkadaş yukarıya çıkıyor denge konumunda. Sonra hala çıkıyor, maksimumuna ulaşıyor. Sonra tekrar aşağıya inmeye başlıyor. Sonra minimum seviyeye geliyor. P noktasına sadece baksak arkadaşlar buradaydı. Şuraya geldi bir, iki, üç oldu. Sonra dört, sonra da beş. Şöyle gitti, böyle geldi arkadaşlar.
Buna göre P noktasının hareketiyle ilgili. Düşeyde hareket eder. Bak düşey. Düşey dediğin yer burasıdır. Yatayda bu. Düşey, yatay. Bunları zaten biliyoruz. Ta ortaokuldan bu yana. Doğrudur arkadaşlar. Düşeyde hareket eder. Bir süre sonra sabit uça ulaşır. Bak en çok yapılan hatalardan biri arkadaşlar. Burada dalga kendisi ilerliyor. Dalga ilerlerken noktalar ilerlemez. Suda da böyledir biliyor musun? Su dalgalarında aslında su ilerlemez. Suyun yüzeyi kalkar iner. E, sular, tanecikler enerjiyi iletir. İletilen enerjidir arkadaşlar. Bunu asla unutma. Nine. P noktası burada durur. Evvelden de buradaydı. Her şey bittikten sonra da yine burada kalacaktır. Tamam mı? P'nin vatanı burası. Burada kalacak. Sadece titreşim hareketi yapar. Evet. Titreşim hareketi. Bak. Hop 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 titreşiyor. bir üç. Neredesin? D şıkkındasın. Gelsinmiş sekiz numara. O bir ve O iki noktalarında birleştirilmiş farklı kalınlıktaki X, Y, Z yaylarında X yayında O bir noktasına doğru ilerleyen baş yukarı bir atma oluşturuluyor. Ama kazın ayağı öyle değil. Böyle gözükmüyor değil mi? Arkadaşlar bu bir süre sonra anlatacak zaten. Ne yapmışım? Yaylar böyle. bir, iki, üç tane farklı yayın var. Şurada baş yukarı bir atma oluşturmuşum. Sonra diyor ki O bir ve O iki noktalarından ilk yansıyanlar. Bunlar arkadaşlar aynı anda değil. O birden ve O ikiden yansıdıktan sonra diyor. İlk yansıyanlar ve iletilen. Bu da iletilen. Atmanın görünümü şekildeki gibi olduğuna göre yayların kalınlıkları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar baş yukarı oluşturdum. Ben geldim burada dikkat edersen baş yukarı baş aşağı yansımış. Ne zaman oluyordu? İnceden kalına geldiğinde. İnceden kalına rastladığında arkadaşlar baş yukarı baş aşağı, baş aşağı da baş yukarı tersi olarak e, yansır. Daha sonra bu arkadaş yolculuğuna baş yukarı devam eder. Sonra gelir O ikiye. O ikiye geldikten sonra bakın yine baş yukarı devam etmiş ve yine baş yukarı olan baş aşağı e, yansımış. Kalın daha da kalına gelmiş. Daha da kalın. Yani ikisi arasında bir inceleme yaparsak ince kalın olur. Ama ben buna kalın kelimesini kullandığım için ince kalın daha da kalın. Değil mi? Çünkü baş yukarı baş aşağı yansımış, baş yukarı baş aşağı yansımış. Konu kapanmıştır. İnce, kalın, daha kalın. Bu durumda kalından inceye dediği için Z, Y, X sıralamasına bakarım arkadaşlar. Onu da A şıkkında bana bakarken görüyorum. sekize de A dedim, geldim dokuza. Bak dokuzda da sevgili arkadaşlar şu yedinin direkt aynısı. Onu da söylemeye çalıştım sana. Direkt aynısı. Dalga leğeninde üretilen bir dalga ve yüzen top şekildeki gibidir. Görüyoruz kaynak. Buna göre dalga geçerken topun hareketini gösteren şekil aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bak şurası Bu arkadaş benim denge konumum. Bu arkadaş dengede, dalga geldiğinde bakın ilk birinci dalgayla karşılaştığında önce yukarı hareket yapar. Sonra tepeye ulaşır. Bak tepe, daha sonra da çukurda yer alır. Sonra da çukurda. Top düşeyde hareket yapar. Sadece bu hareketi yapar arkadaşlar. Şurada gördüğü üzere. Şu lafın düşeyde hareket eder lafının hop şekilsel olarak gösterimidir. Bildiğin aynı soruyu tekrar sormuşlar bana yani. dokuzu D dedik. Bakın böyle bir hareket olmaz. Arkadaş hiç yukarı kalkmış, dibe inmiş çıkmış. Bu yukarı hoplamış inmiş denge konumuna. Bu sağa sola gitmiş. Bu ne yaptığını bu kendisi de bilmiyor bence. Topa sorsan ne yaptığını bilmez yani. Ezberci zihniyet. on numara. Derinliği sabit olan bir dalga e, leğeninde O merkezi bir dalga kaynağı periyodik dairesel dalgalar üretiyor. Güzel. Üretilen dalgaların tepe noktaların kaynak çalışmaya başladıktan T süre sonraki anlık görünüm şekildeki gibi olduğuna göre dalgalarla ilgili löp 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 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Sevgili arkadaşlar, bu da hangi soruyla aynı söyleyeyim mi ben sana? Şaşıracaksın. iki ile aynı. Nasıl? Arkadaşlar ikinci sorunun aynısı. Neden? Gel buraya. Çünkü sevgili arkadaşlar bakın burada ilk üretilen dalga yine burasıymış gibi duruyorsun ama bak bu ilk dalga. İlk, ikinci, üçüncü, dördüncü. İlk üretilen dalgalar en dışa gidenler. İlk üretilen daha uzağa gitmiştir. Ve dikkat edersen zamanla arkadaşlar bak dalga boyu büyük küçülmüş. Frekansım ne olmuş? Artmış değil mi? Zamanla. İlk zamanlar burası. Buralar bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz ve iki binli yıllar. <laughs> Öyle düşün. Tamam mı? Sabah, öğle, akşam, gece. İlk üretilen dalgalar bu. Tabii dalga geçiyorum. O kadar uzun zaman geçmiyor. Küçük zamanlar geçiyor. Ama şunu unutma. Zaman e, çizelgesinde önce buraya bakacaksın, sonra buraya bakacaksın. Frekansın zamanla artmıştır. Bak zamanla artmış frekansı arkadaşlar. Doğru. Genliği zamanla azalmıştır. Sevgili arkadaşlar, genlik neyle alakalıydı? Enerjiyle. Enerji de benim buraya vurduğum kaynağın ürettiği şiddetle alakalı. Bununla ilgili bir şey söyleyemem ki. Değil mi arkadaşlar? Kesinlikle diyor. Net bir şey söyleyemem. Daha büyük damla düştü ya da daha küçük damla düştü. Bununla ilgili bir bilgi, bir veri elimde yok. Kesinlikle söyleyemem. Yayılma hızının büyüklüğü değişmemiştir. Ahanda doğru. Neden arkadaşlar? Hız asla ve asla unutma. Neredeyse hemen hemen tüm sorularda karşımıza çıkıyor. Hız ortama bağlıdır. Şu an ortamla ilgili Derinliği sabit. Bak ortamda değişiklik yok arkadaşlar. Su varsa ortamın derinliğine bakarım. Su, yağ olması değil, ortamdan kasıt derinliktir benim burada. bir ve üçü işaretliyorum. Harika. Geldim on bire, ancak on biri çözemiyoruz arkadaşlar. Sebebi nedir? Sebebi hikmeti. Çünkü Ö S Y M sorusu. Ö S Y M sorularında telif hakkı var. E, telif hakkı olan soruları çözmemiş de, çözmemiz de arkadaşlar yasal değil. Yasalara uyan dürüst bir vatandaşım. E, telif haklarına da saygı duyuyorum. Ö S Y M özerk bir kuruluş arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bilmiyor bunu. M E B ayrı bir kuruluş. E, kuruluş demeyelim. M E B direkt Milli Eğitim Bakanlığı. Ö S Y M özerk arkadaşlar. Üniversitelerle ilgilenen. Sınavı da Ö S Y M yapıyor. Seçiyor. Seçme sınavı. Sınavı M E B yapmıyor. Yanılmayın. Tamam mı? Ö S Y M yapıyor. M E B'in yaptığı sınav L G S. Ortaokuldan liseye. Liseyi bitirince M E B'le vedalaşıyorsun. Hoş geldin Ö S Y M diyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.